Ya adam 5 vakit camiye geliyor. Sabah namazına benden önce geliyor. Sonra çıkıyor diyor ki hocam diyor ya bir dakika diyor yani. Şeriat ne demekmiş ya diyor. Gerici miyiz biz diyor. Şimdi bu adam Müslüman mı? İslam'a, Kur'an'a, şeriata karşı olan, Kur'an'ın emirlerine, Muhammed Mustafa'nın tebliğsine karşı olan, başörtüsüne düşman olan, hafıza Kur'an kursuna düşman olan vallahi Müslüman değil. Ya kimseyi buraya ben adam toplamak meraklısı değilim ha. Ben Allah'ın ahkamını anlatacağım. Dileyen gelip dinleyecek, istemeyen bana dinlemeyip çekip gidecek, daha da isteyen bana düşman olacak. Kimseyi mutlu etmek gibi bir derdim yok. Allah nurunu tamamlayacak. Kafirler istemese de, münafıklar istemese de, zalimler istemese de, putperestler istemese de, teröristler istemese de, bilmem kimler istemese de Allah nurunu tamamlayacak. Nereden biliyorsun hoca? Ayet okudum da daha ne anlatayım sana? Ayet okudum. Allah nurunu tamamlayacak. Bu topraklarda İslam galip gelecek. Geliyor da zaten. Geliyor da. İslam galip geliyor da. Şu caminin yapılmasının siz öncesinden haberiniz bile yok. Şu caminin. Yıllarca engel olmuşlar. Yıllarca. Bu semtte camisi olmayan tek mahalleydi burası. Bu caminin buraya dikilmiş olması İslam'ın galip geldiğinin alameti. Ayasofya'nın açılması İslam'ın galip geldiğinin alameti. 156 yıl Taksim'e bugünkü yerine cami yaptırtmadı gavurlar. Tarihi biraz okuyun. Ama bugün Müslümanlar layık oldu. Taksim'in tepesine ezanı diktik Allah'ın izniyle. Kuduruyor kafirler. Projeleri bir gün gelsin, imkanları çoğalsın, Ayasofya'yı tekrar müze yapsınlar, Taksim Camisi'ni kapatsınlar. Allah onlara fırsat vermeyecek. Adım gibi biliyorum. Adım gibi biliyorum. Çünkü Allah vaat etti. Allah nurunu tamamlayacak. Bu kadar. Yüce Rabbimiz Kuranı Kerim'de şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenuttekullah. Ey müminler. Ey Müslümanım diyenler. Bak dışarıdakinden bahsetmiyor. Gavurdan bahsetmiyor. Efendime söyleyeyim putperestten bahsetmiyor. Yahudiden bahsetmiyor. Hristiyandan bahsetmiyor. Ben Müslümanım diye dolaşanlara söylüyor. Biz de Müslümanız hoca diyenler var. Bir de gerçekten Müslüman olanlar var. Ya eyyühellezine amenuttekullah. Ey müminler, Allah'tan sakının. Allah'tan korkun. Takvalı olun. Yani Allah'ın emirlerine uyun. Yasaklarından kaçın. Doğru bir adam olun. Doğru bir Müslüman olun.
Emir ya. Rica değil ha. Tavsiye de değil. Emir, emir. Ey Müslümanlar, dost doğru olun. Ne demek dost doğru olmak? Haramdan uzak duracaksın. Küfürden uzak duracaksın. Münafıklıktan uzak duracaksın. Faizden uzak duracaksın. İçkiden uzak duracaksın. Zinadan uzak duracaksın. Hırsızlıktan uzak duracaksın. Her türlü Allah'ın yasak ettiği şeyden uzak duracaksın. Böyle dost doğru olunur. Yalan söylemeyeceksin. İftira atmayacaksın. Yani ne varsa emir, bunlara uyacaksın. Sonra dost doğru olun. Emirlere uyun. Ve kûnû me'as sâdikîn ve doğrularla birlikte olun. Sadıklarla, Allah'ın sevdiği kullarıyla, dost doğru gitmeye çalışanlarla beraber olun. Bizim emir bu. Bu bir ayeti kerime. Bizim görevimiz bu. Dost doğru olacağız. Allah'ın emir ve yasaklarını uygulayacağız. Tam ama tekmil uygulayacağız. Sonra da doğrularla beraber olmak için çaba sarf edeceğiz. Ayetin nüzulü sebebi başkadır. Bir konusu vardır. Ama Kur'an kıyamete kadar hükmü olan, manası bütün Müslümanları kapsayan bir kitaptır. Efendim o güne anlatıyordu, o günküleri anlatıyordu, bugünküleri yok öyle bir şey. Bugünküleri de anlatıyor, bizi de anlatıyor. Ey Müslümanlar, dost doğru olun ve sadıklarla, doğrularla, salihlerle beraber olun. Sevap günah dengeniz olsun. Sevap günah dengeniz olsun elinizde. Ölçü yapın.